<laughs> Rank ne?
Ama bu doğru bırakayım.
Global şu an.
Orada girmeseydin al.
Yani globaller var karşıda. Ben L- L'yim de. Mid rushlıyor muyuz?
Aç o zaman bir defa açayım.
Abi. Onun <laughs>
Ananı sikeyim.
They are coming short.
Short. Dead. Maybe one more. Be careful. Come along.
Oğlum şaka mı bu oyuna?
Bunlar dönüyorlar, ben sana diyeyim. Dönüyorlar ha.
Hmm. They are rotating B.
O girmiş. İn mid mid mid.
B B B B
Arkamı döndüm geldim girmiş. Two.
Short short.
Two two two. One, one Xbox.
Ya sikeceğim.
One short. Three.
One B.
Short. Catwalk. Görünme.
otuz vurdu. Mid mid. Jump mid.
İki S.
More catwalk.
One dead.
Kanka orada daha yok short taraf.
Emin misin?
Am aynen. Short A site girdi de short vardı. Kanka kutu tak şeyde site'ın orada. City'yi kese bakan yer var orada. Site'ın içinde sağda.
Side. That.
Bir tane daha var ya. Bir tane daha olması lazım.
Ramp. Adam beni baitliyor ya.
Çıkmaz ki.
Come along, come along. With you. I don't have flash.
I'm rotating. Lan B girecek.
Long one.
Yani
Double door.
What? Come on, purple.
Hile mi var acaba? Short maybe.
iki short, iki short geliyor. Çıktı kanka short'a.
Tamam ben I'm on site. Mid.
Abi.
Mid çıktı.
Half H P mid.
Bizim adam pingi var ya.
Xbox. Mid mid mid.
Ya B'ye girdi ya.
Nice.
That's me. Ben save'liyorum ya.
Fake nice.
Aa, long short var. Lan nasıl ölmüyor?
Böyle senin ben abi.
Harbi nasıl ölmüyor lan?
Adam bana. Abi bizde ping de çok ha bak. Ceyhun'da beş yüz ping var.
Uzak doğudan <laughs> bağlanıyor oğlum herif. O yüzden bak. <laughs> Rizeli.
Ben de Orduluyum ha.
Ben de Vanlıyım oğlum. Bunlar ben sana söyleyeyim mitçi, mitçi bunlar ha, ben sana diyeyim.
Uçması lazım o.
Daha da gitmem. Short.
Yes.
Mid.
Bro. I am very low.
Very low. Kanka mid'i tutman lazım.
Long. One more long. Two long.
Take short, take short, I'm going mid.
Two long, two long.
Mid. Mid to be. Mid to be, mid to be. One. He's inside. Nice.
One dead.
My, maybe one more. Can you flash?
Short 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 short. One short one long. One short one.
Short.
Two short.
Two short. Coming. Come.
Oh, what?
Abi. İki A W P'siniz ha. Ben mid oynayacağım, haberin olsun.
Short geçebilir mi?
Top mid.
Geçemez. Ceyhun bakıyor. Ceyhun sadece short'a bak.
Top mid to get off.
Mid'in bende. Nice.
Top mid dark.
Dark one.
Koni lower yok. Top mid'deydi. Dark'taydı.
Check B. I'm going low.
Check dropping bomb.
Long'da kanka, long'da.
Dropping bomb top. Dropping bomb top. Lan mıydı lan o?
Burada ya.
S P.
I'm coming, coming, coming.
Lower.
Coming mid, coming mid. Dikkat et. Tapına bakıyorum. Gel geri. Ya da sol.
Aa, top up. Sevi.
Lower.
Top mid var.
One up.
Lower.
One lower. One iş şey.
Mid, mid close.
Bir short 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 short.
Short, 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 short coming.
Granate at istersen.
Long one. Long one. Korku onlar hiç.
Oh, he's pushing.
Yeah, okay, wait.
He's pushing fire.
Can you check mid?
Fuck.
Can you check mid?
Boostlayayım mı seni? Boostlayayım gel.
Geleyim de.
Dude, he's mid already.
Long. Long short.
Oldu.
Yakın corner. Nice.
Lan lan burada burada burada.
Long, long, long.
Flash'ım var mı?
<laughs> Bir var. Atıyorum.
Bir B geldi, B geldi.
B one B.
Ya yirmi canım abi. Dur bakın. Git git. Burayı
Bu
Buraya bu peek atar ya.
peekleyeceğim.
adamların biriyle.
Bekle.
Abi bir canım var abi, bomba atsalar öldük.
Corner var. Bekle. Benim de yirmi canım. Var. Aa, şey yakın yakın jump box.
Close city.
Molotofum var.
Close meet.
Lower lower.
Maybe be, be careful. Blind.
Mid. Xbox Xbox.
Ama ne avradını.
Abi B iki lan.
Yes, fuck.
Aa, oyun kastı.
Nice. One side.
A V P window maybe or side.
Yes yes.
Say.
Nice.
Abi. yirmi altı vurdum ya. Nice. Yakın.
Nice.
Abi yakın yakın yakın. <laughs> Box box.
One lower lower.
Valla A W P'm var senin, hayatta midde korumam. Nice Ceyhun. İşte bak rush, rushlamadan şu an agresif oynasan. Rushlamadan agresif ama. Nice.
B olursa adam söverim.
Hemen. Hemen. Nice.
Bak aslında bizden her zaman bir tane lower dursa kutu arkası, tamam. Bana lower infosunu versin, ben mid'i keseyim ama.
Ya ölsün orada.
Öldürmem ben o adamı.
Aha. Baitlikten başka ne bu? B'ye gidiyorum ha A W P'li.
Ya <laughs> aman abi.
Long fast mi? Mid girmez değil mi kanka?
Mid girme şansı var. Ha, girmez girmez dur.
Smokladım.
Smoklamasaydın ya.
No, come on, orange, what the...
What's this? Long?
I check short.
Short'un catwalk'una bakıyorum ben.
Tünel var.
Geldim. Mid'e bakıyorum ha, teksin.
One ping.
Mid.
Anca boş söylerim, başka bir şey değil.
Ben de ben de ben de çok acı. Bu, bu ara hiç oynayamıyorum şu an. Can you boost me short?
Biri bir şey yapıyor.
Yes, of course bro.
Can I kiss your knife?
Kanka çıktım bir de. Oynarsan.
One B. I flash.
Hepsi B.
Abi B site lan.
Oğlum adam girmiş ya.
B.
Aynı iki kişi var mı?
Oğlum adam buraya girmiş ama. Burada
Bak biri burada burada.
I have bomb. Upper tunnel.
P var.
Bunları, bunların ayaklarına sıkacaksın,
Oğlum adam arabanın
Oğlum adam B site'da.
ayaklarına. Bunların canları ayaklarında. Top. Chat yakıyorum. Mid close.
Dark var ya. Kanka ben short'a çıktım.
Top top. Top A W P. Solda kanka top.
Flash atıyorum.
Yo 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 gösterme gösterme, A W P vurur seni.
Flash'ı gördün mü?
Ya.
Kimse söylemedi.
Git buradan. Git B'ye doğru.
Ben B'ye gidiyorum abi.
<laughs> W P W P. Top left. Flash'ın var çıkacaksa.
Well, Xbox.
Aha. Oğlum nasıl vurdum lan onu ben? Oğlum onu ben nasıl vurdum?
You got bomb.
What the fuck?
Top, one top.
Dark. Dark one. W P.
Bekle.
Lan öl.
I check that.
Dark, dark, dark. Oh, sorry. Wait. You can bait me. Ben come come come. Short'ta olabilirsin adam.
B olabilir ya. Short yok.
Emin misin?
Bir canım. Lower da olabilir abi.
Emin misin?
B'ydi galiba. Ama bir kere var zaten.
Oyun bozulmuş ya.
Bazen böyle bozuk oluyor. Bombas bırak, entry'ni alayım bırak.
Three mid, three mid.
O short nereye?
Three mid.
Long.
One long.
Short clear, short.
Bombasın.
City.
One mid dead. Top mid. Top mid, top mid.
Teksin bekle. Guz var. Guz, guz. Abi. Bu Glock harbi su tabancası ya.
Long gelecek, too long.
sekiz nasıl vurabiliyorum kafasına tuttuğum adamın sadece? sekiz lan.
Kur ya.
Too long.
Wait. Tek deneyebileceğim. Ben öleceğim.
Peekle lan. Peeklemiyor.
Pit var bir tane. One is pit.
Oğlum bu nasıl bir timing ya? Girmedim longa. Ne oluyor lan?
Adama bak.
Ah, lower one.
Lower?
Oh my god, I low.
One mid.
I am blind.
Flash var mı? Pop flash var mıydı?
Yok.
Long bekle long. Dur geliyorum bak.
Şu, ee, sorry.
Wait.
Bir tane pop flash çıkarman lazım.
Bra, long short pushing pushing. Help me.
One mid.
Short A K.
Orange.
Twin mid, twin mid. Can you flash? Can you flash?
Lower var.
One.
City one.
Clear clear short clear.
Bas.
Okay, let's go.
Short'ta A K'm var abi. İstersen.
Nerede?
Olur olur. Bakarız.
Bak H S
Mid mid.
Don't, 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 don't show.
yemiyor. Orange.
I'm low bro, I'm low. You're low. You have kit. Can do this. Sit.
City pick, city pick, city.
Ne?
Okay, it's, uh, why you bite, man?
<laughs> Bro, I tried. I tried, but sorry.
Kit olsa gülerler.
I, I, I didn't expect uh, pick you.
Dellendi bizi bu oğlan.
I can drop you. Al Roka.
Benim bir S S çağırdı.
Ceyhun al bu scout'u sen.
Attım ben sana drop'u. Bizim oğlan delirdi ha.
Lower lower. Oh mid mid mid.
Of course, of course, of course.
Al.
Elim değdi. Şuna elim değiyor.
Dark dark up. Dark.
Drop drop drop. Drop.
Dark'ta değilim ben ya, şeydeyim. B tarafındaydım.
I can flash.
Take.
I can smoke long. Come long, come long. City. Come and plant.
Oğlum şaka mısınız amına?
Plant for long please. Kanka longa kur, alalım oyunu. Longa gidiyorum ben.
Aldım bu arada oyunu. Na Ooo, Voxa. <laughs> Ooo.
Ya biliyorum bu oruç. Alt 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 alt.
Blue open long bro.
Mogi my brother.
Box'a sen sıfır.
Bak, o Rolex hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Doğru.
I am blind.
I'm blind, I'm blind.
Oh.
Neredeyim onu da bilmiyorum.
What?
City.
Timing'e bir baksana Allah aşkına.
Abi. <laughs> Ceyhun İbnesi'nin sorun. Bak beş bin yedi yüzü var, Gorun'a götürecek. Bence güzel bir...
Abi low H P vurun.
Ben... That that.
Mid close.
Oh.
Be clear, be clear. City.
Evet, short <laughs> söyleyemedim neresi olduğunu variller.
Be clear.
Noodle biber ya ben de sevmiyorum, hiç sevmiyorum.
Orange. You don't know clone.
Makarnayı da sevmiyorum ben ama işte.
I know it's
I have English too.
Mid that. Sen beni mi pikliyorsun Allah aşkına?
What the fuck?
Saldılar ya.
Pit.
Coming for ya. O, onu da ben vuram.
it's B B B B B. Ben B. Ben de çok var da kırk elli tane.
Ben son. Ne? Ne? Gördün mü? Nice.
Adama vurmadın ki. Vurmadın ki adam.
Oğlum vurdum.
Vurmadın.
Vallahi vurdum.
Vurmadın.
<laughs> Ya kardeşim gene oynadım ya. Gene, bak gene global taşıdım, görüyor musun? Ya bu nedir abi?
Hiç sorma ya.
G G. Elinize sağlık.